Selam arkadaşlar, ben Rehber Hocam. Bu videomuzda KYK yurt taahhütname onayı nasıl yapılır onu adım adım görüntülü anlatacağım. Öncelikle taahhütname onayı yapabilmeniz için KYK yurt ilk kayıt ücretini ödemeniz gerekmektedir. Önce ücret ödemesi, sonra taahhütname onayı yapılmaktadır. Para ödemeden onay yapılmamaktadır. İlk kayıt ücreti ödemesi nasıl yapılır? Videosu da açıklamada yer almaktadır. Oradan izleyip yurt kayıt ücretini yatırınız. Ödeme işlemi tamamsa E-Devlet'e giriyoruz. Arama kısmına yurt kayıt işlemleri yazıp yurt kayıt işlemi Gençlik ve Spor Bakanlığı yazan kısma tıklıyoruz. Veya e-hizmetlerden, kurumlardan, Gençlik ve Spor Bakanlığı hizmetlerinden yine yurt kayıt işlemlerine tıkladığınız zaman aynı sayfa çıkmaktadır. Burada size yurt çıktıysa ve ücreti yatırdıysanız taahhütname onay sayfası direkt karşınıza gelecektir. Eğer bu işlemi yapmadıysanız bunun dışında hata sayfası gelebilir. Mesela ücret yatırılmadı veya başvurunuz bulunmadı ya da yurt çıkmadı gibi uyarı sayfaları gelebilir. Bunlar dışında eğer dediğimiz gibi ödeme işlemini yaptıysanız taahhütname sayfası gelir. En altta kabul ediyorum kısmı var. Onaylıyoruz ve işlem bu kadar basit arkadaşlar. Sonrasında Ziraat Bankası ürün kısmı var. Burayı da yapın arkadaşlar. Zaten KYK burs kredi başvurusunda da bu kısım geliyor. Şimdiden kartınızı alırsanız sizin için faydalı olur. Burs ve kredi kısmında kartınızın gelmesini beklememiş olursunuz. Zaten kart başvuru kısmında neleri işaretleyeceksiniz? Onlar kanalımızda video olarak var. Oradan izleyip yapabilirsiniz. Evet arkadaşlar, videomuz buraya kadar. Merak ettiğiniz sorular varsa videomuzun altına yorum yaparak bize sorabilirsiniz. Görüşmek üzere.